Fuliy kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kullandığım bütün bilgisayar ekipmanlarını konum yoruldu size göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz başlayalım. Bu video çok kısa video olacak, bilginize. Aslında size şöyle bir önce masamı göstereyim ben, yani ekipmana dahil... Ulan perde niye böyle? Ekipmana dahil midir bilmiyorum ama geçenlerde birisi bana sormuştu ya nedir diye. Gayet memnunum. BİM'den aldım, 250 liraya masa aldım, evet. Nasıl aldım bilmiyorum ama gayet memnunum. <laughs> Kullanıyorum şu anda. Şurada bir sandalyem var. Nameşhur sandalyem. Çok gariban bir sandalye bu. Neler çekti benden. Aha. Şimdi şuraya geçmeden önce görüyorsunuz da şuraya geçmeden önce bilgisayarımı size göstereyim. Birkaç hafta önce bunu temizlemiştik sizlerle birlikte ve hala kullanmaya devam ediyorum. Sıkıntı yok. Yine tozlanmış ama yapacak bir şey yok. Bilgisayarın videosuna da bakabilirsiniz. Ben bunun hakkında bir video çektim. Evet çektim yani. Bilmiyorsanız sağ üstten tıklayabilirsiniz, izleyebilirsiniz onu. Şimdi geldik asıl mevzuya. Şu bölüm. Fuliy videolarını nasıl yapıyor? Kullandığım mouse SteelSeries'in Rival 300S modeli. Gayet memnunum. Yaklaşık 1,5 yıl oldu ben bunu alalı ve hala kullanmaya gayet güzel <laughs> devam ediyorum. Başına bir şey gelmezse bu videodan sonra daha da gelmez herhalde. Zaten geleceği kadar gelmiş, bakar mısınız şuraya? Kullandığım kulaklık Logitech'in G500 kaçtı ya? 532 olması lazım. Öyle bir şeydi. Yazarım ekrana zaten numarasını. Şöyle kendine ait bir ses kartı bulunuyor bunun. Çok güzel bir şey bu. Tabii ki de şu an farklı bir setup var burada ama kendisine ait bir yazılımı var. Logitech G Hub. Logitech G Hub. Şöyle görebilirsiniz. Aynen G432'ymiş bu arada. Buradan her türlü ayarını yapabiliyorum. Desibel ayarları her türlü zart zurtu var. Güzel. Seviyorum. Kulaklığım beni bayağıdır attı ama şöyle bir sıkıntısı var. Ben bunu alalı bir yıl olacak yaklaşık. Ve mikrofonu gitti abi. Ben bunu aç kapa aç kapa aç kapa Artema olmadığı için gitti. Evet, espri de yaptım buradan. Reklam mizahı, reklam komedisi. Bu mikrofonu şu an gitmiş durumda. Ve şöyle bir deformasyonu var. Şu pedlerinin bulunduğu yerdeki derisi kalktı abi. Yani bunun videosunu kanalda çekmedim. Bunun videosunu kanalda çektim. İzleyebilirsiniz. Klavyenin videosunu da çektim ama bunu çekmedim. Niye çekmedim bilmiyorum. Ve hala kullanmaya devam ediyorum. Kafamda nasıl durduğunu da size göstereyim. Taktığım zaman kafamda şöyle duruyor. Bu şekilde kullanıyorum şu anda. Ve klavyem. Klavyemi çok seviyorum. Neredeyse 2 yıl oldu kullanıldı. Ya alalı. 1,5 yıl oldu, 2 yıl oldu diyebilirim. Şöyle tozlanmaya başlamış. Bunu da temizleme videosunu çekmiştim. Ayrıyetten bunun inceleme videosunu da çekmiştim. Kanalda bulabilirsiniz. Şöyle mekanik bir klavye. Optik bir switch'i var. Yani optik switch'ler var üzerinde. 0,2 milisaniyelik çok kısa bir tepkime süresi var. Yani monitöre yetişemiyor diyebilirim. Yani monitör ona yetişemiyor diyebilirim. Şöyle renk ayarlarını yapabiliyorum. Tabii ki de göremeyebilirsiniz fazla ışık. Şöyle şu anda colorful.
Şöyle yapsam belki görebilir misiniz? Hayır, göremezsiniz. Karanlıkta ancak çekebilirim. Ben bunun gece çekimini yaparım size. Gayet güzel, memnunum. Bayağı da sağlam bir şey çıktı. Böyle altını falan da göstereyim. Ağır da bir şey yani. Güzel. Böyle kol koyma yeri var. İstediğim gibi kullanabiliyorum. Ve monitörüm Aoc C24G1. Ve tahmin edin. Evet, bunun da kanalda videosu var. İzleyebilirsiniz. 144 Hz'lik 1 milisaniyelik tepkime süresine sahip bir monitör ve curved bir monitör. Bazen unutuyorum curved olduğunu ama curved bir monitör, güzel bir monitör. Konuşmaya gerek yok bunun hakkında fazla yani. Bayağı iyi bir şey. Pivot, mivot. Güzel yani, memnunum. Ve burada ben varım. Hayır, burada da bir tane televizyon var. Vestel'in bir televizyonu. Yani 60 Hz'lik bir televizyon. Tabii ki de ben geçen hafta muhtemelen ben bunun videosunu atmışımdır veya atmamış da olabilirim. Haftaya da atabilirim ama şöyle arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Ve o videoyla bu videoyu aynı gün çekiyorum. Niye söyleyeyim bunu? Kısaca setup'ım bu şekilde. Ve burada bir şey var. Mouse daha var. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama bunu ben çekilişle vereceğim bir arkadaşımıza. Instagram'dan çekiliş devam ediyor mu bilmiyorum siz videoyu izlediğiniz sırada ama güzel yani çekilişle hediye edeceğim. Alacak kullanacak kişiye şimdiden hayırlı olsun. Uzun ömürlerle kullanması dileğiyle. Güzel bir şey. Bununla alakalı bir içerik daha yapabilirim yani. Her şeyin suyunu çıkarıyorum sonuçta. Olabilir, niye olmasın. Ve temel olarak kullandığım ürünler bu şekilde. Hepsini açıklamaya yazacağım. Merak ediyorsanız bir maşallahınızı alırım. Bu şekilde. Ve burada da yatağım var. Hayır. Bunu oda vlogunda yapacağım. Oda vlogumu bekleyin. Gelecek. Ve burada bir ışık var. Bunu da YouTuber ekipmanları vlogumda yapacağım. Evet. Her şeyin suyunu çıkarıyorum nihayetinde. Ve temel olarak kullandığım oyuncu ekipmanlarım, gaming ekipmanlarım bunlar. Hala memnunum. Hala kullanıyorum. Yani normalde bana pek dayanmaz bazı ürünler ama sanırım biraz paraya kıyınca böyle oluyormuş yani. Herhalde zenginlik böyle bir şey. Güzel. <laughs> Böyle çekeyim mi? Böyle bitireyim mi videoyu ya? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim ama bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ve yorum yapın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Kimin çıkışıydı lan bu? Hatırlamıyorum.